Mehmet Ali, Tutku Hanım'ı gördün mü? Vallahi bilmem. Ben kaç dakikadır burası paspas yaparım. Gelen giden görmedim. Bir de sen bak istersen.
Sürpriz. Tutkuya bak. Bak. Anneciğim şimdi asansöre biniyorum ya. Hadi bay bay.
Allah! Ah! Ah! Allah Muhammed aşkına! Aç, aç kapıyı! Tut, tut şunu tut!
Ne oluyor muhtar?
Ne oluyor?
Oo, öldürecek beni! Beni öldürecek, kurtarın ne olur, ne olur!
Biz burada insanlar ne yapabilir ki?
Ah! Ya siz onu tanımıyorsunuz, sınırlarını bilmiyorsunuz. Ha, taktı Mehmet Ali'nin bacağına makasla. Kravatın haline bak, bak, bak.
Açalım şu kapıyı muhtar. Bütün apartman aşağı inecek şimdi. Ben de buradayım, yanlış anlaşılacak.
Can doğru söylüyor. Hem Mehmet Ali'nin durumuna bakmamız lazım.
Çok tehlikeli, yapma.
Açıyor.
Bu kadınla senin aranda ne var?
Ne? Kur'an çarpsın hiçbir şey yok ya. Ne? Aha sevgilisi burada zaten. Ne?
Ne?
Vay çıtırcı vay. Demek her gün başka biriyle ha? Bana bak, ben böyle bir kadın değilim muhtar.
Ben de değilim.
Herkes sakin olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en...
Ben her şeyi göze aldım muhtar. Ya gelir beni istersin ya da sonuçlarına katlanırsın.